Merhaba arkadaşlar, diğer videolarımızın devamı. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha önceki videolarımızda anlattığımız haritaları ya da canlı yayınlarda anlattığımız haritaları anlamayanlar var. Anlamayanlar için sadece şunu söyleyebiliyorum. Yarım yamalak izlediğiniz için anlamıyor olabilirsiniz. Ya da izlemediğiniz için sadece merak ettiğiniz kısmı soruyor olabilirsiniz. Artık tembel olmamanızı tavsiye ediyorum. Videoları bir zahmet izlerseniz en azından birilerine faydanız olur diye düşünüyorum. Bunun haricinde tekrardan konumuza düşer, dönersek burada haritalardan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi size bir ay önce söylediğim ve bir hafta öncesinde de hikayede yine yayınladığım bir konu var. Dünya genelinde özellikle Türkiye'de sekizinci ev aktif olarak çalışıyor. Gölgesindeydik. Mart itibariyle sekizinci eve giriş yapacağız arkadaşlar. Özellikle sekiz Mart, yedi Mart'ta giriş yapıyoruz ama sekiz Mart sıfır sekiz elli altıya kadar çok önemli arkadaşlar. Evet, astrolojik olarak değerlendirdiğimde ve aynı zamanda e, numeroloji olarak değerlendirdiğimde birçok konunun e, hesabını, kitabını, detayını yaptığımızda, bunun haricinde farklı e, içeriklerle çalıştığımızda tüm yirmi iki senenin e, hesabını yaptığımızda yirmi iki sene boyunca e, deneyimlerimiz, tecrübelerimizle elde ettiğim tek net diyebileceğim şey, hiç bu kadar aktif e, görmemiştim arkadaşlar. Açılara baktığımızda başka şekilde takip edenler biliyor. Oradan da baktığımızda maalesef sekizinci ev bu sene en çok dikkat etmemiz gereken e, gündem arkadaşlar. Burada bildiğiniz psikolojik harp uygulanıyor. Bunun haricinde e, depremi zaten belirtmiştik ve depremi altı ay öncesinden belirttiğimiz gibi bunun haricinde bir gün öncesinde yarım saat arayla saatini vermiştik. Bir gün sonra da deprem gerçekleşti. Burada e, tüm bu konulara baktığımızda haritaya dönmeden önce özellikle bu konuları belirtmek istedim ki sekizinci evde neler var? sekizinci evde yine astrolojik olarak ve tüm deneyimlerim sonucunda baktığımda sekizinci evde ölüm, ölümler var. Yıkımlar var. Yıkımların içine neler girer? Yıkımların içine aile yıkımları, parçalanmaları, yani boşanmalar, ayrılıklar ya da dediğim gibi yıkım olduğu zaman ev yıkımı olabilir arkadaşlar. İş yeri yıkımı olabilir. Kariyerde bir düşüş olabilir. Yani bunu kapsayan birçok olasılığı barındırır. Yıkım ve yaratım. Yani doğum zamanı da aynı zamanda.
Yani burada iki bin yirmi üç yılında yeni dünya diyoruz size senelerden beri. Çoğunuz yeni dünya nedir diye soranlar var. Bunu bile hala sorduklarına inanın böyle aklım sırrım ermiyor. Gerçekten araştırmak o kadar zor geliyor ki, o kadar tembel bir toplumuz ki bir şeyler anlatıldığında bile merak edip sadece yani e, senaryo işte diyenler var, kaos yaratıyorlar diyenler var. Bu zamana kadar inanın öyle diyenlerin hepsi e, Anya'yı da gördü, Konya'yı da gördü. Yani aşılardan tutun, aşı karşıtıydık, sıvı karşıtıydık. Ne oldu? E, aşı vurulanlar, aşı vurulmayanlar savaş açtı. Siz vurulmadınız ya bize. O zaman siz niye vuruldunuz madem o kadar koruyorsa? Bırakın vurulmayanlar kendi halinde kalsın. Bunları artık dünya geneline baktığınızda bir sürü profesör açık açıklayabiliyor ve bir sürü profesör de mesleklerinden men edilmiş. Yani bizi her alanda gruplaştırdılar arkadaşlar. Siyasi olarak, din olarak tarikatlara böldüler. Yani mezheplere böldüler. Yani insani olarak duygularımıza, nefsimize böldüler. Herkes ayrıldı. Bugün dini bir konu İslam ülkelerinde gerçekleştiğinde kendi içimizde Müslümanlar bile şeriatçısı, sapığı, sevgi dolusu, osu busu her birimiz ayrışacağız. Bakın Müslümanlık, İslam aleminden bahsediyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç bu yüzden çok önemli. Bir tek deprem olarak da bakmamak lazım bu olaya. Ne kadar e, anlattığımı umuyorum. Yani fazla da detay veremiyorum. Diğerleri gibi boş boş konuşup insanların işine yaramayacak konuları da vermek istemiyorum. Yarayacak şeyleri alın ki en azından fayda olsun diye bakıyorum konulara. Burada sonradan mesleklere ayırdılar bizi. İşte avukat yaptılar, doktor yaptılar, işte o yaptılar, bu yaptılar, öğretmen yaptılar. Ne oldu? O grupta da ayrıldık. Yani baktığınızda adalet sisteminde bile bir sürü ayrışma oldu. <clears throat> Emniyet sisteminde bile ayrışma oldu. Neden? Nefsi duygularımızdan dolayı. Nefsimizi başından beri doğru düzgün yetiştiremediğimiz için, e, bakamadığımız için, anlayamadığımız için, çünkü kendimizi tanımadığımız için nereden bileceğiz ki ruhumuzda, nefsimizde ne var? Burada yine dönüp dolaşıp önce Rabbini sonra kendini bul tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun ikisini başaramayan insan artık hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Bunu açık ve net söylüyorum. Allah'ı sadece bir şeyler istemek yerine istiyor herkes. Ama sorsan herkes Müslüman. Herkes klavye başında, seccadede Müslüman. Seccadede o namaz kılan insanlar bile cennet için inanın namaz kılıyor. Allah, Allah'a sevgi bu değil. Bir kişi bile, on kişi bile Allah'ın yoluna döndürebiliyorsam ne mutlu bana. Burada söylenebilecek hiçbir laf umurumda değil. Burada bana edilecek hiçbir laf umurumda değil. Olmadı da olmayacak da. Benim döndürebileceğim insan önemli. Sadece niyetsiz, karşılıksız Allah'ı seven Davası Allah olan insanlar, o insanları bulabilmek, o insanlara yol göstermek önemli. Buradan baktığınızda işte ne kadar çok inanırsak, bakın inananlarla da çalışıyorum, inanmayanlarla da çalışıyorum. İnanmayan insanlar da olumlama yapacak arkadaşlar. Sonuç itibariyle inanmıyorsan bile bir şeye inanmadığını ifade ediyorsun. Onda bile inanıyorsun. Burada bile olumlama yapacağız. Elimizden geldiği kadar bu kadar negatifin içinde pozitif düşünmeye çalışacağız. Çünkü yayılan enerji de çok fazla. Yine dönüyoruz en başa. Yüzyıllardır aileleri bizi korku, kaygı, vesveseyle yetiştirdiler. Panikle yetiştirdiler. Ne oldu? Onların soyu devam ediyor. Biz kendimizi ne kadar dönüştürüp yıkarsak, yaratırsak çocuklarımız da, biz de, torunlarımız da rahat edeceğiz. İşte buradan sonraki savaş, yani bu seneki savaş aslında arkadaşlar tamamen insanlığın gerçek dava savaşı olacak arkadaşlar. Bunca şey, yapılan her şey, belki diyeceksiniz ki dolarla mı olacak? Belki diyeceksiniz ki siyasetle mi olacak? Bu dava devleti şu an düşürmeye çalışan her kurum, kuruluş, yeni dünya sistemi, önümüzde olan tapınakçılar, yeni dünya düzeyinin üstünde olan örgütler, hepsi bu konulara dair. Yüzyıllardır sizler bunları anlayana kadar onlar bu zamanların planlarını çoktan yapmışlardı arkadaşlar. Ve tıkır tıkır da işliyor. Tıkır tıkır işleyen planda biz de sadece tedbir almamız gerekiyor. O yüzden senaryo diyen arkadaşlar ya da işte uyduruyorlar diyen arkadaşlar dönsünler bir geriye, sıvılardan itibaren olan sürece baksınlar. Buradan baktıklarında olayı daha iyi anlayacaklar. Artık sizin o dünya, bilim, ilim çoğu yalan arkadaşlar. Bakınız kendiniz o yüzden öğreneceksiniz. Yani size ön planda gösterilen, kamera önünde gösterilen çoğusu da inanın gerçek değil, saptırılmış. Önce bunu idrak edeceğiz. Eğer tüm topluma inen bir Kur'an yol gösterir, Kur'an yol göstericidir. Önce bunu idrak edeceğiz. Önce bunu idrak edeceğiz. Sen yaratıcı dersin, öbürküsü Allah der, öbürküsü Tanrı der. Ne dersek diyelim, bu sistemi muntazam şekilde idame ettiren, gün içinde yaşadığımız her alanda ölebilme riskimiz yüzde doksan dokuz iken bizi evimize ulaştırabilen bir sistem varken muhakkak bu sistemin bir yaratıcısı vardır arkadaşlar. O yüzden Kur'an'a yol gösterici olarak bakacağız. Kur'an bu zamana kadar olan süreci, daha önceki senelerde yaşanılanların hepsini, yaşanılanların hepsini Bize gün gün, an be an aktardı. Bunları bunları yapmazsınız, bunlar bunlar sizin ya da çocuklarınızın, torunlarınızın başına gelecek dedi anlayana. Hala da bunları anlamayanlar varsa zaten onlara Allah idrak verememiştir. O yüzden biz kendimize bakacağız. Bugün bir kişiye de döndürebilsek, on kişiye de döndürebilsek Allah yoluna, sadece bir şeyler istemek için değil, ev değil, araba değil, sadece cennet e, bunun için değil ya da cehennemden kurtulmak için değil, orucu, namazı yapanlar yüzde, inanın dilim vermek istemiyorum ama maalesef onlar bile kendine bunu inkar edemiyorlar, kabul edemiyorlar. Allah öyle bir gözlerini kör etmiş. Onlar bile işin içinde farkında değil. Gerçekten Allah'ı çıkarsız sevebilen ve onun için bu davada savaşanların kazanacağı bir yeni dünyaya girdik arkadaşlar. iki bin yirmi üç dediğim gibi sekizinci evin en aktif olduğu sene. Ve iki bin yirmi üç yeniden dünyanın yaratılması, yeniden inşa edilmesi, o yüzyıllardır planlarını yazanların tıkır tıkır yoluna sokması. iki bin yirmi beşe kadar aktif bir şekilde, gözünüzün göreceği şekilde yaşanacak her şey. iki bin yirmi sekiz ve otuz arasında her şey olmuş bitecek. Ama siz iki bin yirmi üçte bunu idrak edemezseniz iki bin yirmi beşte alt sınıfta ve alt sınıfta olmaya devam edeceksiniz. Ya çıkacaksınız ya batacaksınız. Kusura bakmayın, deprem nedeniyle telefonum hiç susmuyor arkadaşlar. Kaçıncı video çekişim ama maalesef dikkatimi dağıtıyor. Burada yine dönersek haritamıza arkadaşlar. Özellikle Doğu bölgesi altı ay boyunca sekiz Mart bakın diyorum. Gölgesi yani mevsim değişikliği. Burada Nisan bahar ayını da devreye sokarsak uzatması olsun, Nisan'ın sonuna kadar tehlikeli arkadaşlar. beş ve altı üzeri beklenebildiğini bir kişi haricinde kimseden duymadım. Birileri söyledikten sonra herkes söylüyor. O önemli olan bu değil. Önemli olan bir şeyleri önceden söylemek. O yüzden bana burada söylenecek hiçbir şey umurumda bile değil. Ben kendi işimi ve birilerinin yaptığı işleri gerçekten iyi biliyorum. Diğerlerini de kale almıyorum açık söylemek gerekirse, umurumda da değil. Burada ben kendi yaptığım işe ve kendi verdiğim tarihlerden mesulüm. Ve Temmuz'a kadar olan süreç de çok önemli arkadaşlar. Seçim öncesi, seçim sonrası karışıklıklar, bunlar diğer videomuzda var. Şu an depremi konuşuyoruz. Buradaki süreç, bakınız, devleti devirmeye çalışan bir sistemin içine girdik arkadaşlar. Ve birçok Yani iki senedir size doğudan yer almanızı söylüyorum. İki sene oldu. Ve bir senedir ısrarla söylüyorum. Ve yine söylüyorum. Yer yapmayın ama alın. Küçük de olsa bir yer alın. Neden? Çünkü tüm doğu evet sıkıntıda deprem olarak ama özellikle Konya, Diyarbakır, Adıyaman, Hatay, Nevşehir burası zaten vermiştik. Yeni olan listemizde sadece Nevşehir yani Kapadokya bölgesi var arkadaşlar. Deprem, yani nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum. Yani dikkat etmeye çalışıyorum cümlelerime. Bakınız burada sizlerin ya da yeni bu konulara başlayanların bilmediğinden yola çıkarak söylersem burası devletimiz için çok önemli yerler arkadaşlar. Özellikle boyut kapıları olarak özellikle arkadaşlar. Urfa'da vardı içinde, onu unuttum. Boyut kapıları olarak, madenler olarak bor olsun, altın olsun, petrol olsun. Bakınız şu an yeni dünya devleti batırma bir sistemi. Bugün şu an bulunduğumuz devletin başında olanın haricinde biri gelse bile bu olacak. Olacak. Ama şöyle bir durum var. Bu kadar düzeni bir yere getirip bu sistemi idare eden birileri varken sıfırdan birinin bu sisteme devam etmesi, derin devleti anlayıp işleri idame ettirmesi, ekonomiyi düzeltmesi, batan çıkan yeri toplaması derken bizim beş sene zaten oradan da bir kaybımız olacak. Bakın siyasi görüşüm yok ama olasılıkları da size söylemek zorundayım. Buradan yola çıkarsak arkadaşlar, burası dediğim gibi bor, petrol, altın, maden, Konya özellikle ve uzay araştırmaları üzerine arkadaşlar yapılan birçok şeyini gösterilen bir şey olmasa da e, başlanacak ya da başlanmış şeyler üzerine de bakarsak burası, bu bölgeler özellikle arkadaşlar. Ve yine haritamıza geldiğimizde bakınız. Şu haritayı şöyle koyuyorum. Bu çizdiğim hat ya yukarıdan arkadaşlar ya alttan bir şekilde size Hatay'da deprem olmadan belirttim. Bakınız büyük çatlakların, büyük yarıkların olabileceği bir döneme giriyoruz dedim ve çizdiğimiz alanda başladı zaten. Ve bu ya yukarıdan ya e, aşağıdan bu yarıklar devam ederek burayı arkadaşlar ikiye bölecek.
Bu iki bin yirmi sekize kadar gerçekleşecek bir olay. O yüzden Doğu bölgesine dikkat ederken yerleşim yerleri, yeni yapılara dikkat ediniz diyorum, bakınız. Yerleşim yapılacak yerlere dikkat ediniz. Orada özellikle siz araştırma yapmadan yeni yapılacak hiçbir yere adım atmayın. Ve altı ay boyunca özellikle Mart sekize kadar arkadaşlar bu bölge uzatmaları oynarsak, baharı da eklersek Nisan'ın sonuna kadar halen tehlikeli. Ve iki bin yirmi sekize kadar olan burada bildiğiniz bir deniz, aralıklarla da düşünebilirsiniz. Ama uzun bir yol olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü Rodos, yani burada da bir e, denizden gelebilecek Mersin hattında e, bir e, yer bekliyorum. Size profesörler demedi. Bakınız ben profesör değilim. Biz size büyük bir kaymanın gerçekleşeceğini söyledim. Bir senedir bu harita elimde, bu konumlar elimde ve altı ay boyunca da Hatay, Hatay çok büyük şeyler hissediyorum arkadaşlar, çok büyük. Ve yüzde yetmişe geldiğinde zaten her şey olup bitmişti, yaşanmıştı ve kurtarabilecek artık hiçbir şeyimiz yoktu. altı ay boyunca uyarabildiğim kadar uyardım ve altı ayın sonunda verdiğimde de bir gün öncesinde ise yarım saat arayla tarih verdik arkadaşlar size. Sıkı takip eden hikayelerimi bilir. Instagram ana sayfam özelimdir. Canım isterse fotoğraf attığım bir sayfadır. Ve TikTok. Burada yırtındım arkadaşlar. Rodos tarafında, Mersin tarafında olacak bir daha beklediğim bir olay var. Ve buradaki kaymadan dolayı da size diyorum ki Mersin ve Kıbrıs arasında Marmaray hattına benzeyen bir hat oluşacak. Gelim gidim kolaylaşacak. Bakınız yıkımlar olacak. Yıkımlar olacak ki yaratımlar da olsun. Yani sıfırdan dünya inşa edilecek. Siz burada canınızı, malınızı bu şekilde tedbirli kullanacaksınız arkadaşlar. Daha e, fay hattının geçmediği yerler olacak. Gösterişin zamanı değil arkadaşlar. Zaten nakitsiz topluma, kiracı topluma doğru gidiyoruz. O yüzden ev alayım, evim olsun kafasında değil. Bu saatten sonra canımın, evlatlarımın, ailemin sağlığı olsun kafasında bakacaksınız. Amaç o zaten. O yüzden tıtınızı kurtarma zamanı. Maalesef yeni dünya bu. Bu hat buraya dikkat edecek. Verdiğim tarihlerde arkadaşlar. Aylara lütfen dikkat ediniz.